Merhaba sevgili Almanca dostlarım. Bir Almanca dersinde daha birlikteyiz. Bugün sizinle tragen fiilini işleyeceğiz. Tragen fiili yine kitabınızda geçen bir fiil. Anlamını ben şöyle yazdım. Taşımak, giymek, takmak, çekmek anlamlarında. Biz bugün giymek ve takmak anlamlarında kullanacağız arkadaşlar. Nasıl çekimleniyormuş bakalım. Estenten kuralına uyuyor gibi görünüyor. Evet, uyuyor aslında. Ama ikinci ve üçüncü tekil şahıslarımızda fiil kökündeki A harfine nokta getiriyoruz arkadaşlar. Bizdeki şapka işareti gibi düşünün. Okunuşuna bakalım. Tragen, ich trage, du trägst, er, sie, es trägt, wir tragen, ihr tragt, sie, sie tragen. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Trägst du ein Kopftuch? Kopftuch arkadaşlar kitabımızda geçiyor. Başörtüsü, eşarp demek. Yani sen eşarp takıyor musun? Giyiyor musun anlamında soruyor. Eğer ben eşarp takan biriysem ne demem gerekir? Ya, evet. Ich demem gerekiyor. Ich, ich, ben, trage, takıyorum. Ne takıyorum? Ein Kopftuch. Neden netlemiyor? Bir dakika. Evet. Ein Kopftuch. Evet, ben bir başörtüsü takıyorum. Ya da nein diyorum arkadaşlar. Hayır. Ich trage. Ein Kopftuch'un olumsuzu nedir? Bir düşünün. Ein Kopftuch. Ein'in olumsuzu neydi? Kein'di değil mi? Kein Kopftuch. Hayır, ben başörtüsü takmıyorum dedim. Geldim sonraki soruma. Trägt Aslı ein Kleid? Bakın burada giyinmek anlamında. Kleid elbise demek arkadaşlar. Aslı elbise giyiyor mu? Aslı eğer elbise giyiyorsa benim ne demem lazım? Ya Aslı ya da sie. Aslı trägt ein Kleid. Evet, Aslı elbise giyiyor. Ya da nein, Aslı trägt ein'in olumsuzu neydi? Kein değil mi? Kein Kleid. Hayır, Aslı elbise giymiyor demiş oldum. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken, sorulara cevap verirken tragen fiilini özneye göre değiştirmeniz.
Eğer özne sen diyorsa ben diye cevap vereceğin için değiştiriyorsun. Ama burada Aslı üçüncü tekil şahıs olduğu için Aslı bana göre de o, size göre de o, üçüncü tekil şahıs. Özne değişmediği için fiil çekimi de değişmiyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Auf Wiedersehen. Tschüss.